Hepinizin bildiği gibi bundan 4 sene evvel yeniden Refah Partimizi kurduk ve 23 Kasım 2018'den bugüne kadar geçen 4 senede gerçekten de diğer pek çok partinin 14 senede alabileceği yolu aldık elhamdülillah. Bu toplantımızdan hemen kısa bir süre önce Yargıtay 7 ay aradan sonra herhalde artık bizim ısrarlı çağrılarımızdan bunaldı ve üye sayılarını açıkladı resmi olarak. Bu 7 aylık dönemde yeniden Refah Partimiz en fazla üye kaydeden, oransal olarak en fazla üye kaydeden parti oldu. 54.390 üye kaydı yaparak 270.000 üyeye ulaştı. Birinci büyük sürprizimizi birinci büyük kongremizde gerçekleştirdik. İkinci büyük sürprizi 6 Kasım'da ikinci büyük kongremizde gerçekleştirdik. Asıl büyük sürprizi, üçüncü büyük sürprizi de 2023 seçimlerinde gerçekleştireceğimizi ifade ediyor. Yeniden Refah Partimizin milli görüşün bu başarısı neden çok önemli? Sadece Yeniden Refah Partimizin bir başarı göstermesi, zafer kazanması olarak değil, asıl olarak milletimizin kurtuluşu bakımından son derece önemli. Şimdi gerçekler böylesine can yakıcıyken ve bunu hepimiz 85 milyon yaşayıp hissederken gidiyorlar asgari ücrete %55'lik bir zammı reva görüyorlar ve ondan sonra da vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz diyor. Asgari ücret 8.506 lira net olarak açıklandı ve bu ücret tabii ki sendikaları, işçi temsilcilerini ve milyonlarca asgari ücretliyi maalesef tatmin etmedi. Biz ne dedik Yeniden Refah Partisi olarak? Asgari ücretin olması gereken 14.000 liradır dedik. Neye göre bunu söylüyoruz? Afaki olarak söylemiyoruz. Bir defa enflasyona karşı ezdirilmemesi, alım gücünün muhafaza edilmesi. İkincisi, büyümeden alacağı payı kendisine, iş gücüne verilmesi. Dolar bazında milli gelir geriye gitti, 2012 rakamlarına gitti ama TL bazında bir artış var. Efendim bunu işveren nasıl verecek? İşverene de ayrıca destek olacaksın. Sübvansiyonlar, teşvikler, vergilerin hafifletilmesi, faizsiz krediler, enflasyonun patlamaması için de üretimi arttıracaksın. Bizim bu aziz millete gerçek bir müjdemiz var. En kısa zamanda geleceğiz ve %150 maaş zammını memura da emekliye de biz yapacağız inşallah.
İşte 54. hükümet bunun en güzel örneği. Dünyada, Türkiye'de demiyorum, dünyada bu kadar kısa süre içerisinde dar gelirlinin alım gücünü bu kadar yüksek oranda arttıran başka bir hükümet daha gelmemiş. Tarım Kredi Kooperatifleri marketinde zam gelmeyen tek ürün 25 kuruşa satılan naylon poşet oldu. Naylon poşet dışında diğer ürünlerdeki artış oranları %263'e kadar fırladı. Tarım Kredi Kooperatifinden bahsediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın alışveriş yaptığı Tarım Kredi Kooperatifi marketlerine de aynı cezaları kesecek misin? Biz <laughs> ne diyoruz? Diyoruz ki kardeşim bu hayat pahalılığının sorumlusu 3 harfli marketler değil, 3 haneli enflasyon oranlarıdır. 3 haneli enflasyon oranları. Danıştay, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine ilişkin nihai kararını verdi. Danıştay 10. Dairesi, sözleşmeden çekilmeye ilişkin Cumhurbaşkanı kararının iptalinin istenmesini reddetti. Tabii Danıştay'ın bu kararını yerinde buluyoruz. Hayırlı olsun. Son derece olumlu bir gelişme. Böyle de olması lazımdı. Her zaman ifade ettiğimiz gibi kültürümüze, temel değerlerimize, inancımıza aykırı, son derece sinsi bir sözleşmeden Türkiye'nin çekilmesi son derece önemli. Nasıl bir sözleşme ki sözde namus kavramının kökünün kazınması diye madde var içerisinde. Böyle bir sözleşmeyi siz Türkiye'de getirip nasıl imzalayıp nasıl uygularsın? Çok büyük bir felaketten dönüldü, geç de olsa. Asıl olarak bu sözleşmenin uygulaması manasını taşıyan 6284 sayılı kanunun da bir an evvel kaldırılması son derece hayati öneme sahip. Bunu da ifade ediyoruz. Allah muhafaza buyursun. Aile yıkılırsa, yuvalar dağılırsa yeni nesiller istendiği gibi yetişemez. Yeni nesilleri kaybettiğiniz zaman da ne ekonomi sizi kurtarabilir, ne savunma sanayi sizi kurtarabilir. Allah vermesin hiçbir şey kurtaramaz. Bunlar borçlanıyor da dünya rekoru ama iktidara ait değil. Neden? Çünkü dünya rekoru Sayın İmamoğlu'na ait, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. %10.75 faizle dolar borçlanıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. İktidar borç faiz ekonomisi uyguluyor diyorsun. Sen de aynısını belediyende yapıyorsun. İktidar olduğun zaman da gene aynı yoldan yürüyeceksin. İktidar bu borcun faizini zamla, vergiyle millete yüklüyor. Evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor? O da aldığı bu borcun faizini ulaşıma yaptığı, İstanbul halkına verilen hizmetlere yaptığı zamlarla İstanbul halkından çıkartıyor. Bakınız daha asgari ücretin imzası kurumadan asgari ücret artışının İstanbul'daki ulaşıma %29 zam yaptı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Sayın İmamoğlu belediye başkanı olmadan önce diyordu ki İstanbul'da ulaşımı mutlaka ucuzlatacağım, sembolik seviyelere indireceğim. Belediye başkanı olduğundan bugüne kadar geçen sürede İstanbul'da ulaşıma yapılan zam %155. Diğer taraftan Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor? Efendim ben iktidar olursam, beni başkan seçerseniz 500 milyar dolar borç getireceğim. <laughs> Ya Türkiye'nin dış borcu zaten 500 milyar dolara dayanmış. Bir 500 milyar dolar da sen getireceksin, 1 trilyon dolar olacak. Nasıl getireceksin? Tahville, krediyle, borçla. Bir de bu borcun faizini ödemekle uğraşacağız. Yine altılı masadaki bir lider, daha önce ekonomiden sorumlu devlet bakanı olmuş. Bir yılda ekonomiden sorumlu devlet bakanı olduğu dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ortalama faiz ödemesi 35 milyar dolar. Şu anda 17, 18, 20 milyar dolar ödüyoruz. Şimdi daha iyi. Ne yapmışsın ki şimdi geldiğin zaman ne yapacaksın? Ekonomiden sorumlu bakan olduğunda gene bu borç ve faiz ekonomisini uygulamışsın. Şimdi de ne yapacaksın dendiğinde ben daha düşük faizle daha kolay, daha çok borç bulacağım, böyle idare edeceğim diyor. Canlı yayınlarda, televizyonlarda bu ifadeleri ortada. Borç faiz ekonomisi ve zam vergi ekonomisi bakımından uygulamada bir farkınız yok ki. Diğer taraftan Sayın Akşener, nakitsiz toplum projesini hayata geçireceğim diyor. Biz iktidar olduğumuzda ekonomide nakitsiz toplum. Ya nakitsiz toplum dış güçlerin, küreselcilerin bütün dünyayı kendi kontrollerine almak için ortaya koydukları bir plandı. İnşallah ilk seçimde milli görüşü yeniden refah iktidara taşıyacağız. Milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamleleriyle test edilmiş, denenmiş, onaylanmış, geçmişte bunun örnekleriyle dolu. Bu hamlelerle inşallah bu aziz milleti maddi ve manevi sıkıntılarından kurtaracağız. İçeriden dışarıdan nereden Cumhurbaşkanı getirirlerse getirsinler, asıl mesele her zaman ifade ettiğimiz gibi zihniyet meselesidir. Ortaya koydukları deklarasyon, dış politikada, ekonomide ortaya koydukları söylemler, hedefler ve bundan önce iş başına geldiklerinde yaptıkları, şu anda Masa İttifakı'nın özellikle CHP'li belediyelerin biraz evvel söylediğim uygulamaları, bunlara baktığınız zaman kim Cumhurbaşkanı olarak getirirlerse getirsinler bu istikametle, bu zihniyetle milli görüş ruhu olmadan Türkiye'nin sorunlarına çözüm bulabilmeleri mümkün değildir. Bunu ifade etmek isterim. Başından beri de zaten konuşmamızda da bunu ifade ettik. Tabii ittifaklarla ilgili doğal olarak yeni sistem ittifakları gündeme getiriyor. Bu nedenle de pek çok parti bu ittifakların içinde yer almak veya kendi ittifakını genişletmek için bir takım diğer partilere tekliflerde bulunuyorlar. Ancak biz her zaman en başından beri söyledik. Bizim derdimiz Milli görüş zihniyetinin Türkiye'de iktidara gelmesi ve milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamlelerini gerçekleştirerek milletimizi kurtuluşa erdirmesi. Bu olmadıktan sonra, yani milli görüş prensiplerine uygun bir hareket iktidar olunduğunda yapılmayacaksa, milli görüşün kırmızı çizgilerine riayet edilmeyecekse bizim herhangi bir ittifakın içerisinde yer almamızın hiçbir anlamı yok. Böyle bir ittifakın içerisinde de yer almayız dedik. Dolayısıyla biz bütün siyasi partilere de görüşme olsun olmasın hepsine zaten davet yapıyoruz. Diyoruz ki gelin, kurtuluş milli görüştedir. Bu milli görüşün ekonomide, sosyal politikalarda, dış politikadaki temel esaslarına uygun bir deklarasyon, bir beyanname ortaya koyalım. İktidar olduğumuzda bu yolda yürüyeceğiz, bunları uygulayacağız diye. Ve milli görüşün bu temel prensipleri, kurtuluş reçeteleri etrafında birleşelim diye her fırsatta ifade ediyoruz. Ancak görünen o ki bu şartlarda bu temel prensiplere sahip olan tek parti olarak, Yeniden Refah Partisi olarak tek başımıza seçimlere gireceğimiz gözüküyor. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.